Kardeşim sürekli biz bir şey kaybediyoruz bunlar yüzünden.
Vere vere bitti hocam.
Adam bak Türkler kovulsun diyor bunun atadığı adam. Amerika'da bunun atadığı adam git Konstantinopol'u al diyor Trump'a, sana bir haç hediye ediyordum diyor. Kral Konstantin'i hatırlatıyorsun diyor. Bu adam gidiyor Türkiye'de çarmıha gerilmiş gibi oturuyor hissediyoruz diye Amerika'da konuşuyor. İngiltere'de konuşuyor. Yani bunların Türkiye lehine en ufak bir faaliyetleri varsa ya da kazanılıyorsa anlayacağım. Gittikçe de devletleşmeye çalışıyorlar. Şimdi İznik'te atalarımızın hiçbir zaman müsaade etmediği, ecdadımızın hiçbir zaman müsaade etmediği İznik'te bilmem 325 yılında bir konsül toplandı da işte bunlar bir araya geldiler de bu İznik konsülünde bir iş değilse bu bir İncil çıkartalım, gelin tartışalım deyip de kağıtları mağıtları fırlattıkları ama tek bir İncil gene çıkartamadıkları o konsülün yıl dönüm 1700. yıl dönümünü kutlayacaklar Mayıs ayında. Bu ölen papayı davet etti. Bu şimdi yeni papayı getirmeye çalışır. Davet ediyor. Papa hakikaten Katoliklerin ruhani lideri. Bu diyor ki ben de Ortodoksların lideriyim. Kardeşim ne Ortodoksların? Bir kere Türk Ortodoks Patrikhanesi var. Sen kimsin? Rus Ortodoks Patrikhanesi var. Ruslar seni kabul etmiyor. Sen kimsin? Sen nasıl ekümeniksin?